Son günlerimde doya doya bakayım mı değilsin?
Karıştırma o mevzuları. Alayım. İdris. Bu seferki adamın da Niko gibi çıkarsa var ya, gelir seni ha bu denize gömerim.
La oğlum yok. Bu seferki garanti. Bizim uşaklardan.
Eyvallah. Hakkını bir ara öderim.
Ben o hakkı helal edeyim sana. Kim bilir ne zaman geleceksin? Hak bayatlar da.
Nefesle Yiğit'i yerleştirip döneceğim.
Ne? Ula hani Yiğit'ten ayrı kalmak koyaydı sana? Neden döneceksin şimdi? Şehadet getirecek misin?
Harun. Beni öldürmeyeceksin Tahir. Burada değil.
Yok, gayet öldüreceğim. Şehadet?
Hani Allah korkusu falan bir şeyler diyordun. Katil olamam diyordun. Ne oldu? Birdenbire Allah'tan korkmamaya mı başladın Tahir?
Yo, çok korkarım. Şehadet yok galiba. Cehennemde görüşürüz.
Dur.
Şehadet mi getireceksin?
Sana bir şey anlatacağım.
Bir işim var. Halledeyim, ardından temelli gideceğim.